Tüm tüketicileri ilgilendiren bir haber var sırada. Ticaret Bakanlığı sahte indirim kampanyalarının önüne geçmek için yeni bir etiket düzenlemesi yaptı. Artık indirimli ürünlerin etiketlerinde son 10 gün içindeki en düşük fiyat da yer alacak. İşte detaylar efendim.
Etiketlerimizde yeniden düzenleme olacak.
Bakalım mı bugün birlikte?
Alış maliyetimiz var. Vergiler, nakliye depo.
Şimdi onlara iki yeni bilgi daha ekleniyor. Son 10 günün fiyatı var mı?
Göremiyorum.
Olacak. Etiketlerde artık son 10 günün fiyatı da görünecek.
Bundan önceki değişikliklerde ürünün menşei, son değişim tarihi, birim fiyatı zorunlu olmuştu.
Bakın 69 liraymış, 49,90'a düşmüş. Zira elimdeki etikette de öyle. Yaklaşık 20 liralık bir indirim var. Ama sadece bunlarda değil, artık tüm etiketlerde son 10 günün fiyatı ve indirimli fiyat yer alacak.
Öyle olsa çok daha iyi olur yani.
Patates geçtiğimiz hafta sonu indirime girmişti. 18,99 liradan satılıyordu. Bu hafta ise bakın etiket burada 21,99 lira ama 10 gün öncenin de bilgisi artık bu kağıtta yer alacak.
Kampanyalarla ilgili son değişikliği 30 gün içerisindeki fiyatı bu sefer etiket üzerinde yer alarak müşterinin daha kolay bilgiye erişebilmesini sağlayacaktır.
Restoran ve kafelerde de değişim var.
Artık menü yok. Çoğu restoranda QR kod var, duvara asıyorlar. Okutuyoruz.
Restoran ve kafelerde kare kodun yanı sıra isteyen müşteriye fiziki fiyat listesi de verilecek.